Türklük. Sizce Türklük nedir? Türk deyince akla ne gelir? Gelin farklı bakış açılarıyla sorumuza cevap bulalım. Türk kelimesinin anlamı güç, kuvvet, kudret, olgunluk çağı, güzel insan gibi farklı şekillerde kullanılmıştır. Başka bir kaynakta ise Türk adının anlamı güçlü, kuvvetli, kudretli, doğan, türeyen, çoğalan, artan demektir. Türk kelimesi ilk defa siyasi ad olarak Göktürk Devleti tarafından kullanılmıştır. Daha sonra Türk soyuna ait olan bütün toplulukları ifade eden milli bir ad olmuştur. Yunan, Alman ve İngiliz kitaplarındaysa Türk kelimesinin tam karşıtı ismi anıldığı zaman korku, yılma, çaresizlik akla gelen ırk olarak geçmektedir. Türklük bir kan meselesidir. Bir insan ya Türktür ya da değildir. Türk olmayla Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayı birbirine karıştırmamak gerekir. Tarih boyu çok sayıda devlet kurabilmiş, bağımsızlık aşkına sahip, pratik zekalı, duygusal ve mensubu olmaktan büyük mutluluk duyulan ırktır. Rivayete göre tufan bittikten sonra Nuh peygamber dünyayı oğulları arasında paylaştırmış, bunlardan birine de Orta Asya düşmüştür. Bu oğlun 8 çocuğundan birinin adı Türk'tür. Babasının ölümünden sonra onun yerine geçmiştir. Onun nesline Türk nesli denmiştir. Hiçbir zaman başka bir ulusun himayesine girmeyen tek ulustur. Tarihin hiçbir döneminde sömürgecilik nedir bilmemiş, bilinen dünyanın neredeyse yarısına hükmettiği bir dönemde bile hiçbir halka baskı yapmamış, onurunu, şerefini ve haysiyetini hiçbir zaman ayaklar altına aldırmayan ırktır. Aynı zamanda geçirdiği bir trafik kazasından sonra kanlar içinde çıkıp çarpılmış arabasına üzülen kişi de, tüpte gaz kaçağı var mı diye kibrit yakıp kontrol eden de, uçakta bulunan tanıdıklarına uçak havalandıktan sonra görmeyeceğini bile bile el sallayan da kuşkusuz Türktür. Televizyonda film seyrederken filmin oyuncularıyla konuşanlar da Türk sinema severlerdir. Türk, Allah'ın dünyayı yönlendirmekle görevlendirdiği birkaç ulustan birine verilen addır. Kur'an-ı Kerim'in Maide suresinin 54. ayetinde "Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse Allah sevdiği ve kendisini seven müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı onurlu ve zorlu bir toplum getirecektir. Bunlar Allah yolunda cihad ederler ve hiçbir kınayanın kınamasından korkmazlar. Bu Allah'ın dilediğine verdiği lütfudur. Allah'ın lütfu ve ilmi geniştir" buyurulmuştur. Ayette belirtilen topluluğun Türkler olduğu birçok alimin ortak görüşüdür. İngiliz yazar Lady Mary Montagu ise Türk kadınları hakkında "Türk kadınlarının en büyük süsü Türk oluşlarıdır. Onlar süslenmek için elmas veya zümrüt takınmıyorlar. Belki üzerlerinde taşıdıkları o taşları süslemiş ve kıymetlendirmiş oluyorlar. Çünkü her Türk kadını canlı bir inci ve paha biçilemez bir pırlantadır" dizelerini kaleme almıştır.
Fransız yazar Pierre Loti de Türk asillerin asilidir. Yapma olmayan, gösterişi bulunmayan bu pek yüce asalet ona tabiatın hediyesidir demiştir. Türkler dünyada devletsiz yaşayamayan bir millettir. Tarih boyunca kurduğu 41 devlet, 33 beylik, 21 atabeylik, 16 imparatorluk ve 10 cumhuriyet bunun göstergesidir. Türk milleti ırk kavramını hiçbir zaman kendi ırkı için ortaya atmayan ama büyüklüğü kendi tarihinde ve her Türk'ün kanından belli olacak büyük millettir. Ayrıca diğer ülkelerin eski dünyaya hükmeden günlerine dönmesinden korktukları için birlik oldukları ama bunu engelleyemeyecekleri millet olarak da tanımlanabilir. 10 bin yıllık geçmişi olan, tarihte ilk defa yazıyı kullanmış, bilim ve sanatta ileri olduğu kadar savaş meydanlarında da üstün olan millettir. Tarih değiştiren, tarih yazan, büyüklüğü tartışılmayacak olan millettir Türk milleti. Dünya cihanına güçlülüğü, yiğitliğiyle nam salmış bir millet olarak tarihte büyük destanlara adını yazdırmıştır. Dünya tarihinde en çok bahsedilen millettir aynı zamanda. Tüm bunlar bilimsel bir dayanağa sahip olmayabilir. Ancak tüm dünyada 250 milyon kadar Türk yaşar ve bu güç birleştiğinde dünyaya hükmedebilir. Esas ve kalıcı çözüm istisnasız Türk Birliği'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk, bu memleket dünyanın beklemediği, asla ümit etmediği bir müstesna mevcudiyetin yüksek tecellisine yüksek sahne oldu. Bu sahne 7000 senelik bir Türk beşiğidir. Beşik tabiatın rüzgarlarıyla sallandı. Beşiğin içindeki çocuk tabiatın yağmurlarıyla yıkandı. O çocuk tabiatın şimşeklerinden, yıldırımlarından, kasırgalarından evvela korkar gibi oldu. Sonra onlara alıştı. Bir gün o tabiat çocuğu tabiat oldu. Şimşek, yıldırım, güneş oldu. Türk oldu. Türk budur, yıldırımdır, kasırgadır, dünyayı aydınlatan güneştir. Bu memleket tarihte Türktü, halde Türktür ve ebediyen Türk olarak yaşayacaktır sözleriyle bugüne bile ışık tutmaktadır. Ne mutlu Türk'üm diyene.